Herkese merhaba. Bugün Arapçanın en temel yapı taşı olan isim cümlesinin yani el cümletül ismiyenin şifrelerini çözeceğiz. Nasıl kolayca, doğru bir şekilde cümle kurarız? Gelin hep birlikte bunun planını adım adım çizelim. Arapçada doğru bir cümle nasıl kurulur? Hmm, bu soru ilk başta biraz göz korkutucu gelebilir biliyorum ama aslında hiç de öyle değil. Elimizde sağlam bir plan, bir şablon olduktan sonra gerisi çorap söküğü gibi gelecek. İşte şimdi o planı birlikte keşfedeceğiz. Pekala, hazırsak başlayalım. Planımızın ilk ve önemli kısmı, her isim cümlesinin olmazsa olmaz iki temel direği. Ve işte karşınızda isim cümlesi. Adı üstünde bir isimle başlayan ve iki ana bölümden oluşan bir cümle tipi. Bu Arapçada en çok kullanacağınız, en sık karşılaşacağınız yapı. Yani burayı iyi anlamak çok önemli. İşte o bahsettiğim iki ana parça, müpteda ve haber. Müpteda en basit haliyle cümlenin öznesi. Yani hakkında konuştuğumuz şey cümlenin yıldızı. Haber ise adı üstünde bize o yıldız hakkında haber veren, bilgi veren kısım. Bu arada bu anlatım boyunca işimizi kolaylaştırmak için müptedayı mavi, haberi de yeşil renkte göstereceğiz, aklınızda bulunsun. Mesela bakın çok net bir örnek. El kitabu mufidun. Mavi ile gördüğümüz el kitabu yani kitap bizim müptedamız, konuştuğumuz şey bu. Peki bu kitapla ilgili ne biliyoruz? İşte onu da yeşil kısım söylüyor. Mufidun yani faydalıdır. Kitap hakkında bize net bir bilgi verdi. İşte bu kadar basit değil mi? Tamamdır, temeli attık. Şimdi planımızın bir üst katına çıkıyoruz. Bu iki parçanın yani müpteda ve haberin birbiriyle mükemmel bir uyum içinde dans etmesini sağlayan o çok kritik kurallara bakacağız. Ve işte o iki altın kural. Unutmayın, haber her zaman müptedanın bir yansımasıdır. Onun gölgesi gibidir. Müpteda tekilse haber de tekil, müpteda erilse haber de eril olmak zorunda. Yani sayı ve cinsiyet konusunda tam bir uyum şart. Bu kuralın istisnası yok ya da neredeyse yok diyelim, ona da geleceğiz. Tekil bir örnekle başlayalım, gayet basit. At-talibu müçtehidün. Öğrenci, tekil ve erkil, haliyle çalışkandır anlamına gelen haberimiz de ona ayak uyduruyor ve tekil erkil formda geliyor. Peki ya iki öğrenciden bahsediyorsak? Cümle hemen şekil değiştiriyor. At-talibani müçtehidani. Dikkat ettiniz mi? Hem müptedanın hem de haberin sonuna gelen o sihirli an sesi var ya, işte bu ikili uyumunun imzasıdır. Ve son olarak çoğul hali görelim. At-tullâbu müçtehidûn. Öznemiz yani öğrenciler çoğul ve eril olunca haberimiz de anında onlara uyum sağlıyor ve çoğul eril forma geçiyor. İşte bu tutarlılık cümlenin iskeletini sağlamlaştırıyor. Bu tablo olan biteni çok güzel özetliyor aslında. Bakın, kitap eril ve tekil, haberi de öyle. İki öğrenci eril ve ikil, haberi de hemen peşinden geliyor. Akıllı tahta dişil ve tekil olduğunda haber de ona göre şekilleniyor. Yani bu tablo konsepti aklınızda tutmak için harika bir kopya kağıdı gibi. Şimdi Az önce öğrendiğimiz o sağlam kuralların çok yaygın ve önemli bir istisnasına geldik. Bunu inşaat planımızın altına düşülmüş dikkat notu gibi düşünebilirsiniz.
İşte o can alıcı kural geliyor. Eğer müptedamız, yani öznemiz, insan dışı, akılsız bir varlığın çoğuluysa, Arapça burada çok ilginç bir şey yapıyor. Haberi, yani yüklemi, tekil ve dişil olarak kabul ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Çoğul değil, tekil ve dişil. Bu dilde çok sık karşınıza çıkacak bir detay.
İşte bu kuralın en mükemmel örneği. Cümlemiz el kutubu mufidetun. Şimdi bir bakalım. El kutubu yani kitaplar. Çoğul bir özne, değil mi? Ama kitaplar akılsız bir varlık olduğu için haberi olan mufidetun kelimesi çoğul gelmiyor. Onun yerine tekil ve dişil geliyor. Bu ilginç zıtlık, bu özel kuralı aklınıza kazımanın en iyi yolu.
Harika gidiyoruz. Planımızın son ve en kritik aşamasına geldik. Son dokunuşlar. Yani kelimelerin sonuna doğru harekeleri koymak. Teknik adıyla İrab. Bu, inşa ettiğimiz cümleye o son cilayı atmak gibi bir şey.
Ve işte en temel ilke. İsim cümlesinde hem müpteda hem de haber her zaman merfu durumdadır. Merfu ne demek? Kelime anlamı yükseltilmiş demek ama siz bunu cümlenin en temel, en yalın hali olarak düşünebilirsiniz. Yani başka bir dış etken yoksa kelimelerimiz bu merfu halinde durur.
Peki bu merfu halini kelimenin sonunda nasıl gösteriyoruz? Aslında üç basit adımla. Genellikle tekillerde, kırık çoğullarda ve kurallı dişil çoğullarda kelimenin sonuna damme yani u sesi koyarız. Eğer kelimemiz ikil ise sonuna elif getiririz. Kurallı eril çoğul ise sonuna vav ekleriz. İşte bütün mesele bu.
İşte tüm bu son ek kurallarını bir arada görebileceğiniz özet tablomuz. Adeta bir yol haritası. Tekil için damme, ikil için elif, kurallı eril çoğul için vav. Cümle kurarken kafanız karıştığında hemen dönüp bakabileceğiniz elinizin altındaki en değerli kaynak bu olacak.
Evet, artık Arapça isim cümlesinin planı elinizde. Temel parçaları, uyum kurallarını ve doğru son dokunuşları biliyorsunuz. Gerekli tüm aletler çantanızda. O halde şimdi asıl soru şu. Bu edindiğiniz bilgilerle kuracağınız ilk cümle ne olacak?